Lanet olsun. Bütün bir nesil çar kasıyor. Değerli taş parçası topluyor. Ya da metin kesen köle olmuş. Güncellemeler yüzünden nefret ettiğimiz maplere girip gereksiz itemler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok. Ne büyük kule savaşını yaşadık, ne de büyük buhranı. Bizim savaşımız ruhani bir savaş. En büyük varlığımız, geliştirdiğimiz çarlarımız. Beyler, Metin ikiye hoş geldiniz. Metin ikinin ilk kuralı Metin ikiden bahsetmemektir. Ve küçük bir hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar ben ne yayıncıyım ne YouTuber'ım. on altıncı kesici meleği çarımın kesi on altıncı meleği kesici çarımın on altıncı meleği kes on altıncı kesici meleği çarımı kastığım için hani pek vaktim olmayacak mele-, meleği kesmekten, e, video editleme vesaire. Bu ilk ve tek videomuz olacak. Zaman çatlağında nasıl çar kasılır falan filan. Ee, kesit buraya gelmeden önce size şöyle küçük bir trik vereyim. Büyülü Orman'da biliyorsunuz kalabalık bir serverda oynuyorsanız slot bulmak çok zor. O yüzden böyle bir şey yapabilirsiniz.
Hala dip ses yapıyor.
Evet, dip ses yapıyor. Ben de ilk ses, bir, bir konuşabilsem neler yapacağım da. Kanka ses ayarı yaparken de bir tane bekçi buldum. Tamam mı? C H altıdan yukarıya kimseye geçirtmiyorum. Yandan ormanda metin kesiyorum. Burada tanklıyorum. Bu kayboldukça tekrar buluyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ya arada bazı sesleri alıyor, böyle ufak ufak sesleri alıyor yani.
Evet, alıyor.
Ben bunu galiba yirmi beşlerde falan kullanıyorum.
Ee, evet.
Ama şimdilik burada kullansak çok da sıkıntı yaratmaz.
Tamam. Ee, tamam.
Bak git şu adama sat beş won'dan. Orada vardır Selim.
Yeni metal satılır dedim. <laughs> Şşş.
Hı.
Burada kuşaklar var.
Kanka <laughs> sikerim dursun onu.
yüz yetmiş dokuz tane de şey var. Yedilik enerji.
Baba her şeyi satma her şeyi.
Onu ayırdım. beş won'dan alabilirim.
Kanka onları kullanıyoruz. Onları kullanıyoruz.
beş won'dan alabilirim diyor. C H bir gardı tane diyor.
Ya beş al satacaksan sat oğlum.
Sen hiç götünü ellettin mi?
Hayır hayır <laughs> dur dur o çardan yapma. Lazım o çar. Bu arada beş ona aldım, beş ona satabilirsin. Zarar yok onda.
Yok oğlum, niye satayım beş won'a, mal mısın? Hava kılıcı B K var. Bunu ben benim ninja şey savaşçıya okutacağım kanka. Ben savaşçı diyorum kendime ya. Şimdi ninjasını kanka. Video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu itemlerle, bu kostüm setiyle otoya atabiliyorsunuz. Video bu kadardı. İyi seyirler. İyi geceler. Şimdi bizim bilgimiz e, dışında yapılan bazı işler var. E, şans eseri on yedinci meleği çarını kasarken, yani on yedinci meleği kesen ana çarı kasarken denk geldiğim bir durum bu.
Ee, ormana çıkartacağım. Char yüz on, yüz altı level. Yanlış hatırlamıyorsam evet, bir önemi yok. Bekçi arıyordum. Şans eseri sonsa son tarafa gittim. Denk geldim. Ee, keşke denk gelmeseydim. Çünkü üzülüyorum böyle durumlarda. Bizim bilgimiz dahil, bilgimiz dahil, bizim bilgimiz dahilinde olmadan yapılan bu işlere gerçekten üzülüyorum ve bunları kınamam gerekiyor mu bilmiyorum. Kınama kelimesinin Türkçesi, Türkçe mealini şu an pek şey yapamadım. Ama böyle bir şey yok. Ben böyle bir şeye kendi serverımda böyle bir rezilliğe izin veremem. O yüzden bunu... Hmm. Birader işine bak. Hmm. Allah Allah. Hmm, yalnız adamda ne çar varmış kanka. Bunu başaracağım. Hmm. Böyle de yapılıyormuş. Tek tek aldık üstümüze kanka. Seni aldık. Kaç yüz tane daha var? Seni de aldık. Tamam. Seni de aldık. İşime baktım birader. Ama bunlar bir değil. Eline ne geçti? Eline ne geçti? C H kaçı kestik biz? beşi kestik. Bak bak ama bunlar bir değil iki değil arkadaşlar. Bunların yani bir şey olmalı. Bunlar öyle bedavaya yapılan işler değil. Kusura bakmayın. Buradaymış. Sanki bir tane daha gördüm ben burada C H atarken yalandan böyle, hani yalandan böyle çekmiş iki tane deniyordu lavuk. O da biz öyle bir bilgi vermedik dedim. Yani gelmiş burada bir şeyler bir şeyler. Neyse, sebebi neydi? Kimin keyfi? Moruk. Keyif. Keyif alıyorum. Sen de alıyor musun? Almalısın. Çünkü ben Metin iki oynamayı seviyorum. Aa, yaşam, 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 yaşam şeyse saklanmaz. Kaç tane dük kaldı? Şurada birazcık daha var sanki. Pıt. O da öldü. Pıt. O da öldü. Oo, bu şampiyon çar yalnız bayağı sağlammış. Umarım hiçbir işin rast gitmez. Gitmiyor zaten. Na. <laughs> Hadi evinize. Bakayım burada farm yapabileceğimiz bir şey var mı? Orkide çar. Benim yeni farmım bu arkadaşlar. Buradan bir kırk ort orkide çar düşürdüm ya da kırk ort zehir. Evet, şimdi bu ilk video ya. Kesin kesin gelecek ya. Kesin bir şeyler. Kesin bir şeyler bir şeyler.
Gelirim. <laughs> Tamam. Yeter. Tır farmımıza bakıyoruz. on beş ort çöp. üç beceri çöp. yirmi bir ort. Okuyamıyormuşuz. Baba bu olmadı ya. Bu, bu farm pek sarmadı benim. Daha iyi olabilirdi. Yani sürgünden bile geçen otuz altı ort düşürdüm temizinden. Pıt pıt. Bakalım. <laughs> Bakalım. Devam. Hiçbir para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Siz de emek vereceksiniz. Çabalayacaksınız. O şekilde.